Selamlar arkadaşlar. Bugün harika bir tarhana çorbası yapıyoruz. Tarhana tamamen ev tarhanasıdır. Tarifime bayılacaksınız. Hadi bakalım birlikte tarifimizi yapmaya başlayalım.
Sıvı yağımızı birazcık sıvı yağ döküyoruz. Ocağımızın altını açıyorum. Dolu dolu üç üç tane tarhanamızı atıyoruz. Şöyle karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Salçamla birlikte tarhanamı kavuruyorum. Ee, salçayla tarhanayı neden birlikte attım? Daha önce e, salça önce kavurup daha sonra tarhanayı atınca salçam maalesef yanıyordu. O yüzden ikisini aynı anda kavuruyorum. Böyle daha iyi oluyor. Tarhanam yanmamış oluyor. Dilerseniz siz daha önce de atabilirsiniz salçayı. Daha sonra tarhananızı da ekleyebilirsiniz. Ama ben böyle yapmayı daha çok seviyorum. İkisi bir arada kavrulmuş oluyor. Tarhanam da yanmamış oluyor. İyice kavuruyoruz tarhanayı ve salçamızı. Daha sonra bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum ve biraz daha kavuruyorum. Kavrulan e, tarhanamın üzerine suyumu ekliyorum. Ilık su ekliyorum.
Evet, suyumuzu ekledik arkadaşlar. Tarhanamıza ılık, yani ılık dediğim normal su, arıtma suyu. Ne sıcak ne soğuk, ılık bir su. Ee, neden ılık su ekliyoruz? Tarhanalarımız topak topak olmaması için. Su, sıcak su eklerseniz topak topak olur. O yüzden ılık su ekliyoruz ki topaklanmasın diye. Bu şekil fokurdasıya kadar, göz göz olasıya kadar karıştırıyoruz ki dibi tutmasın. Daha sonra tuzumuzu, nanemizi ekleyeceğiz. Ev tarhanası bu. Zaten içinde de naneler var, görünüyordur. Ev tarhanası gerçekten çok lezzetli oluyor.
Tuzumuzu ekliyoruz.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Biraz da nane ekliyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar.
Diğer tariflerde görüşmek üzere.
Ve çorbamız hazır. Altını kapatıyorum.